Merhaba arkadaşlar, ben Can. Bugün sizinle bir Gangstar Vegas videosu ile tekrardan beraberiz. Evet, bu arada sizin için sürüş tekniğimi de geliştirdim. Pardon arkadaşlar, çok <laughs> özür diliyorum. Fark edememişim onu. Evet, GREEK'e git. Yunanistan mı? Bilmiyorum. Başlayalım şerefsiz beniyle hep beraber. Gene telefon. Ne var gerizekalı. Kumarhaneye gideceğiz. Oo, bize süre. Hadi yapabilirim. Evet. Diye. Kapa lan çeneni. Amına kodum. Motorcu gençler gelmiş.
Gelin lan. Sikim atar gider hep. Gel lan. O amca, senin burada ne işin var? Ha ha, geri zekalı. Ne demek bebeğim? Karı var mı karı? Cede gerek yok. Bu kadar basitti yani. Bu kadar basit. Evet. Arkadaşlar maalesef ki bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Dur dur, arabama bineyim ya. Arabama bineyim, hem veda da olsun. Lan dur bakayım. Bu araba güzel mi ki, güzel mi ki? Lan değil zaten. Benim arabam güzel. Arkadaşlar en kısa zamanda yeni bir araba daha alacağım. Hatta güzel bir şey alacağım. Amerikan kasa. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.